Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün arkadaşlar İstanbul'dan kurtuluyoruz. İzmir'e doğru yola çıkıyoruz. İstanbul'dan kurtuluyoruz diyorum arkadaşlar. Çünkü hava şu anda aşırı sıcak. Arkadaşlar vallahi feribot saatleri niye böyle olmuş bilmiyorum. Gelirken de feribot saatinden sıkıntı yaşadık. Şu anda giderken de yaşıyoruz. Yalova feribotu arkadaşlar 14 ve 16 saatlerinde var. Şu anda saatimiz 13.25. Bakalım yani şu an Kadıköy'deyiz. Buradan Pendik'e kadar yol gideceğiz. Yetişir miyiz bilmiyorum ama bence yetişemeyeceğiz. Saat 16'ya kalacağız. 16'ya kaldığımızda da arkadaşlar fazladan 2 saat yol bekliyor olacağız. Kadıköy İskele'ye bir uğrayacağız. Can'ın ablası şu anda orada. Onunla bir vedalaşacağız. Ardından İzmir'e doğru yola çıkacağız. Oo, Kadıköy sahilden de Bağdat Caddesi'ne gireceğiz. Bağdat Caddesi'nden dümdüz daha şeye kadar gideceğiz. Sahile kadar gideceğiz. Hayatta yetişemeyiz biz Pendik'e kadar. Arkadaşlar bu arada İtalyanlar gelecek. Aman. Ciao.
Ciao.
Ciao. En büyük.
Abonet.
Hayır hayır.
En büyük Fenerbahçe. En büyük Fenerbahçe.
Süpersin. <laughs>
Famosa.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın. İyi bir İtalyan'da Fenerbahçeli yaptık. Ciao ciao. Nasıl konuşuyorum var ya. Şakır şakır İtalyanca. Vallahi şakır şakır. Abi daha ne dedi? Ciao dedim lan. Vallahi anlaştık kadınla. Kanka sağdan gitsek aynı yer olur büyük ihtimalle ya. Moda. Çünkü orası Kadıköy'e geri dönecek. Herhalde bir şekilde bağlanır bir yerlere. Moda, Cafer Ağa. Cafer Ağa coğrafya diye okudum. Moda ya. Moda'dan gidelim. Mecbur bizi buraya sokuyor. Kolay gelsin. Pendik'e gideceğiz de nasıl gidebiliriz? Bilmiyor mu? Eyvallah, sağ olasın. Biz o zaman valla nasıl bilmiyor ya? Adam İstanbul'da kuruyor ama yol bilmiyor. Niye? İstanbul çok karışık aga. Şimdi sahil sağımızda kaldığı için gittiğimiz yön aslında doğru. Ama işte yol oraya götürecek mi onu bilmiyoruz. Tamam mıyız? Abi kolay gelsin. Evet arkadaşlar vallahi çok şükür kurtulduk. Polisler sağ olsun, vallahi hepsi anlayışlı arkadaşlar. Hepsi anlayışlı abilerdi. Onlara da söyledim de abi, eskiden böyle durduğumuzda yaşlı polisler olurdu. Böyle göbeği salmış polisler olurdu açıkçası. Ama şu anda abi yok, herkes genç, herkes böyle fit, sporcu böyle. Harbiden çok iyi ya. Can'ın da mesela şu anda egzozdan sıkıntısı vardı ama ona da bir şey demediler. Onun sebebi de arkadaşlar, Can zaten konuştu az önce. Dedi abi böyle böyle dün ceza yedim, şimdi gidiyorum. Arkadaşlar bakalım yine yolumuza devam ediyoruz. Şu videoyu kapatalım da. Aa oğlum film çekiyorlardı lan.
Oha, belki biz de çıkmışızdır filmde, dizide, neyse artık. Neyse bakalım arkadaşlar, yolumuz biraz uzun. Şu an neredeyiz? Burası Bostancı galiba. Bostancı'dan Pendik'e kadar bir yolumuz var. Şarjım da hard diske videoları aktardığım için bayağı bitmişti. Diplerdeydi. Az önce kapanmıştı zaten kamerada. Bakalım burada bir kamerayı kapatayım. Bir yandan kamera şarj olmaya devam etsin. Ara ara açarım yine. Haydi görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, Pendik'e geldik. Hızlı feribota geldik. Birazdan giriş yapacağız ama saatimiz de 2:19 oldu bile. Bakalım cezasız bir şekilde inşallah İstanbul'dan kurtuluyorum ben. Canada İstanbul'un maliyeti 7000 lira oldu. Birazcık da biz direkten döndük aslında bugün. İstanbul'da yaşayan herkes Caddebostan'a girerseniz, o Bağdat Caddesi'ne girerseniz egzozla kimseyi yaşatmıyorlar diyorlardı. Gayet de biz yaşadık çok şükür. Ya polisin üstüne arkadaşlar bağırta bağırta giderseniz zaten bir zahmet polisler de sizi yaşatmasın. Ama yani biz efendi efendi gittik, efendi efendi çıktık, bir sıkıntı yaşamadık. Kolay gelsin.
Biletiniz var mıydı?
Hayır, alacağız.
2 veya 3 numaralı gişeden alabilirsiniz.
Kolay gelsin. İyi, hızlıymış ya. Kontrol edecek misiniz?
Yok, gerek yok.
Tamamdır, kolay gelsin. Ne yapacağız şimdi? 4'e kadar bekleyeceğiz. Neyse bakalım arkadaşlar, şuradan bir yere girelim. Birazdan görüşürüz. Haydi bay bay. Hadi bakalım, yolculuk başlıyor. Oğlum gölgeye koyaydık ya. Abi burada sıkıntı olmaz değil mi? Anafor falan sıkıntı olmaz değil mi?
Anafor falan her şeyini biliyor he.
Anlıyoruz kanka denizcilikten.
Allah kanka anlıyorsun bu işlerden harbiden.
Yani anafor yapar burada da. Bir şey olmaz dedi. Vallahi onun sorumluluğunda video kaydım var benim. Düşerse onda. Şuraya koysak daha iyiydi ya. Gölgede dururdu ne güzel. Neyse arkadaşlar, haydi görüşürüz, bay bay. Biz bir yukarı çıkalım. Orada uyuyalım, sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, Yalova'ya geldik. Can da gelsin. Uyumuşuz ya. Vallahi şansa uyandım. Bir baktım karaya gelmişiz. Koşa koşa hemen aşağıya indik. Şimdi bir benzinliğe gireceğiz. Bir şurada depoları fullleyelim. Ondan sonra ver elini İzmir, ver elini otoban falan filan yani. Fullleyelim.
Makineye bakınca korkuyorum.
Korkma ya, bir şey yapmaz. Kolay gelsin, hayırlı işler. İstanbul'da 300 lira gezmişsin, 500 lira gezmişim.
Nasıl oluyor lan o? Ha şeyi.
Benim motor daha çok yakıyor ya şehir içinde. Buradan şimdi ta İzmir'e kadar kim gidecek be birader? Aslında şu an bu yol güzel. Orhan Gazi'ye gidene kadar normal bir iki şeritli yoldan gidip geleceğiz. Dağların arasında gidip geleceğiz. Yani büyük ihtimalle buralar aşırı derecede bir rüzgarlı olmayacak. Ya otobana kadar artık burada birazcık rahat gideriz herhalde ya. Yani yine şu kaskı bağlamayı unuttum ya. Bir sonraki ışığa kadar böyle gideceğiz. Bu muydu İstanbul arkadaşlar be? Sen o kadar yoldan gel, bir gün kal dön anasını satayım. 3 gün aslında İstanbul'daydık ama birisi bugün zaten kalamadık, direkt dönüş yolu. İlk günde zaten geliş yolu yine kalamadık. Bir Caddebostan'a gittik, uyuduk Sonrasında. Yani bir gün tam olarak İstanbul'da durabildik. Sonrası bomboş bir yolculuk serüveni. Ama bakalım arkadaşlar, biraz pişmanlığım var. Pişmanlığımın sebebi de plansız programsız gelmek oldu bu sefer. Aslında çoğu zaman plansız programsız geliyorduk, bir şey yapamıyorduk ama bu sefer aşırı derecede pişman oldum. Bakalım bir sonraki gelişimizde İstanbul'daki arkadaşlarımızla konuşup edip ne yapacağız, ne edeceğiz bir plan yapıp ondan sonra yola çıkacağız bundan sonra. Yoksa arkadaşlar bakın gerçekten bilmediğiniz bir yerde ya hele hele İstanbul'da çok sıkıntı oluyor. Şu kaskı şurada bağlar mıyız ya birader? Bağlayamayız. Eldiveni her türlü çıkarmam lazım ya. Benzinlikte bağlarım diye ellemedim. Benzinlikte de bağlamayı unuttum. Artık şu anda şöyle hemen aldık mı? Hadi lan. Tamam, şöyle virajımıza girelim. Vallahi patlata patlata giriyoruz arkadaşlar. İzmir'den buraya kadar, yani İzmir'den İstanbul, İstanbul'da gezdik ettik, İstanbul'dan buraya geldik. Tam 45 litre yakmışım. Bakalım İzmir'e gidene kadar kaç kilometre, kaç litre benzin yakacağız. Evet arkadaşlar, bakalım rüzgara çıktık. Yola girdiğimiz gibi daha gişelerdeyken başladı rüzgar. Hadi bakalım rüzgarla boğuşa boğuşa iyi yolculuklar. Ben tekrardan arkadaşlar kapatıyorum. Şarjı yine boşa yemeyelim. Biraz boğuşalım, sakin yerlerde tekrardan açalım. Haydi bay bay. Teşekkür ederim, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, tekrardan gişelerden geçtik. Şu an nereye geldik? Bursa'ya geldik. Neyse bakalım, hadi ben yine kaçtım. Bir sonraki gişelerde arkadaşlar görüşürüz. Haydi bay bay. Oh be, sonunda Bursa gişelerine geldik. Var mı polis? Hiç polis yok, çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi bir 300 kilometre falan bir yolumuz kaldı. 300 kilometre sonra İzmir'e ulaşıyoruz. Ben şu araya kusura bakmazsanız bir gireyim. Bakalım arkadaşlar, artık buradan sonra gişe direkt olarak İzmir Kemalpaşa gişeleri kaldı. Oraya kadar bu yoldan hiç çıkmayacağız. Benzin bittikçe benzinliklere, dinlenme yerlerine gireriz. Oralarda yine arkadaşlar videoya devam ederiz. Tekrardan ben kaçıyorum. Haydi bay bay. Vallahi mermi gibi buralara kadar geldik. 160, 170, yeri geldi 200. Vallahi deli gibi rüzgar var ama gram işlemiyor herhalde, arkadan vuruyor bize. Kafam uyuştu ya. Kolay gelsin.
Kulağım yine çalışmıyor.
Kanka burada biraz mola verelim. Bir zinciri yağlayalım. Unuttuk, zinciri yağlayalım. O da aradan çıksın. Beynim şu an zonkluyor.
Motor geçer mi? Ya Allah aşkına. Basıyor musunuz abi yolda?
Yok ya, çok rüzgarlı. En fazla 200'e falan çıkıyoruz da.
En fazla 200 diyor abi.
Evet.
Basınca ne kadar gidiyor abi?
320'ye falan çıkıyor.
Ben 115'e çıktığım zaman elim ayağım ayrı titremeye başlıyor. O süratle nasıl gidiyorsunuz?
Abi 115'e benim de elim ayağım titriyor. Her yerim ağrıyor. 200'e gidince kendine geliyorsun.
Yeter mi?
Yeterli. Kolay gelsin. Haydi bir içeri girelim arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, tekrardan yola çıkıyoruz. Az önce haritadan baktık. 2 saat 15 dakika gösteriyor İzmir. Bakalım 150 ile gidersek eğer 2 saat 15 dakikada İzmir'de olacağız gibi. Canın arkasına arkadaşlar takılalım. Kaçta gidiyor? 170'te gidiyor şu anda.
180. Ya ben mesela şu an rüzgara böyle yara yara gidebiliyorum ama Can'ın öyle bir şansı yok. Kapansa da kapanmasa da her türlü rüzgar yiye yiye gidiyor. O yüzden arkadaşlar racing candır ya. Kanka Allah aşkına 210'la gidiyor şu anda. Şu İzmir dönüşü bir kere de yağmura yakalanmayalım ya. Giyelim mi yağmurluk?
Eğer bu yağmur ileride şiddetlenirse yedik. Sırılsıklam oluruz ve ben yağmurda şunu kapatınca göremiyorum. Açınca da suratıma çok fena çarpıyor. Ne yapalım, bakalım mı yola? Eğer ileride şey varsa, yağmur varsa, yani sadece ileride varsa içinden geçer gideriz. Sen yağışını görüyor musun? Şuna baksana bir.
Ben...
Bak bir buğu var böyle aşağı doğru.
Aa evet. Orada yağmur mu yağıyor? Bildiğin hortumla aşağı su akıtıyorlar. Yani riske atıp gidebiliriz ama şöyle bir şey var. Ekipman ıslanırsa İzmir'e kadar yedik, sırılsıklam gideceğiz. Gidelim o zaman. Bastırırsa bir yana durup hemen şeyleri takarız. Bir yandan sevindim aslında. O kadar yağmurluk getirdik, bir işe yarasın yani.
Yağmurluk getirdik.
Onun için durdum ya zaten.
Doğru lan.
Boşa getirmiş olmayalım diye durdum. Dur ya dur kanka, Allah aşkına dur dur. Oğlum görmüyor musun Can? Islanacağız anasını satayım bak. Oğlum dur dur. Alo. Kanka yağıyor yani. Durmayalım mı Can? Kanka yağıyor. Duralım. Şimdi yağmurluk benim bu çantadaydı. Bakalım. Abi burada mı? Değil. Ha burada. Şunu bir alalım. Kardeşim helikopter pat pat.
Arkadaşlar geliyorum hemen. Benim de içine sokman lazım.
Ulan o kadar yoldan taşıdık bunu. İyi ki getirmişim ya. Kanka hızlı olman lazım, buraya da yağıyor.
Haydi gidelim.
Haydi. Arkadaşlar vallahi şu an tek korkum kendimizin ıslanmasından ziyade kameramızın ıslanması. Geçen videoda çünkü ufak bir sıkıntı olmuştu bu yağmurda ıslandığım videoda. Bir ara kopmuş bir şey olmuştu. Yine öyle bir şey olabilir. Hatta onun haricinde İzmir'den buraya gelirken, İstanbul'a gelirken yine bir kamerada biraz sıkıntılar olmuştu. Yağmıyor da şu an ama yine de giydiğimiz iyi oldu bence. Yo şu an yağmaya başladı. Oğlum ya sırılsıklam olacağız. Arkadaşlar bakalım şu an keyfim yerimde diyecektim, değil. Vallahi arkadaşlar yedik. Kamera şöyle ıslanmadan gitsin diye uğraşacağım. Başka çarem yok. Aa, çok güzel oldu ha. Abi ya gerçekten ses gidecek. Durdu mu? Durdu. Al bir vizörü açalım. Bu gitsin. Tamam çok güzel. Nasıl böyle bir şans olabilir ki bizde ya? Motorla 3 kere İstanbul'a gittim herhalde. Üçünde de şu dönüş yolunda yağmura yakalandım. Yalnız var ya, iyi ki giymişiz şu üstümüzdekilere. Yoksa direkt olarak üstümüz sırılsıklam olacaktı. Şu anda bu biraz tuttu yani. Şimdi bitti mi yağmur? Bu kadar mıydı? Ben de ne istiyorsam. Tamam giydin, tamam yetti işte, yetmedi mi? Yetti. Boşuna getirmemişiz. Okey, her şey çok güzel. Tamam artık yağmasın. İlk durduğumuz yerde şu üstümüzü çıkartalım. Kuru kuru rahat rahat gidelim. Rüzgar varsa yağmur yok demektir. Yol geçtiğimiz kısım herhalde yağmur varmış. Orada da vallahi bir anlık bir bastırdı, 10-15 saniye sonra güneş açtı. 5 kilometre sonra servis alanı Balıkesir Kuzey. Oh, daha Balıkesir'e gelmişiz arkadaşlar. Neyse bakalım arkadaşlar, ben tekrardan kamerayı kapatıyorum. Şarjımız birazcık daha dolu dursun. Yine bir olay bir vukuat olursa açarım. Haydi görüşürüz. Bay bay.
Ne alaka ya bu? Ne alaka şimdi? Motor arıza ışığı yaktı.
Ne oldu? Ne oldu? Motor?
Motor lambası yaktı.
Niye?
Bilmiyorum ki. Bir dur bakayım az bir gideyim şöyle. Bir şey olacak mı? Yok.
Kodu direkt ekrana yazmıyor mu ya?
Burada bir şey yok.
Evet.
He?
Sorunun üstündeki şeye bakmak ister misin?
Ey, dur.
Boom.
O ne, beni sokacak mıymış?
Bence senin üzerindeydi, bir şekilde öldü. Kanka sokmuş da olabilir seni. Bir yerin acıyor mu? Kıçı yok.
Yo. Çok yaklaştırma, uçar uçar. O ne lan öyle?
Bir yerin acıyor mu?
Yo.
Acaba böyle buradan mı soktu?
Çarptı öldü kesin ya. O mu yaktırdı acaba? Kanka çok saçma şey oluyor şu anda. Menüye buradan giriyor bu. Bak menü tuşu bu. Buna basılı tutunca menüye girmesi lazım. Basılı tutuyorum, menüye girmiyor. Şu an 101 derece. Giderken derecesine hiç bakmıyorum ama normal kanka yani. Rüzgar esiyor lan, 101 derece hayatta çıkamaz.
Şu anda her şey çok normal görünüyor.
Tamam gideceğiz, yapacak bir şey yok o zaman. Sen kırmızı yakmıyor, turuncu yakıyor. Çok şey değildir büyük ihtimalle de.
Aynen. Sadece bir şey okuyamadığını gösteriyor.
Zaten bir sonraki benzinliğe gireceğiz ya. Girelim orada rahat rahat bakalım. Ben de o sırada sıcaklığına bakayım. Normal mi değil mi? Derece düşüyor. Düşüyor. 92, 90. Tam derecede sıkıntı yok. Motor serin serin gidiyor. 87, 84. Allah Allah, ne alaka ya? Hayır öyle şey daha zorlamıyorduk da. 6. vites 150 ile mi 140 ile mi ne gidiyorduk galiba. Böcek acaba motoru ısırdı da motorun canı mı yanıyor şu anda? Bakalım ilk dinlenme tesisine bir girelim. Durduğumuzda bakalım. Şeye de şaşırdım. Şu M tuşuna basılı tuttuğumuzda ana menüye girmiyor. Hani elektronikle ilgili bir şeyler falan diye düşünüyor ama yani bu motor arıza işi, motor şeyi niye olsun, motor arızası niye versin ona? Bakalım inşallah bir şey olmaz ya. Tamam gayet normal şu an motorun derecesi 73 derecede gidiyor. Bir modlar gidik. Normalde şu üst tarafta motorun modların bir şey diyeyim bak, onunla ilgili bir şey göstergede veya işte motorun elektroniğinde herhalde tam böyle bir sıkıntılar var. Kaç bir kilometre gelmişiz. Tamam şuraya bir girelim bakalım. Şurada rahat rahat bakalım. Kolay gelsin abla. Dolduralım abla. Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Söylüyor mu?
Yo devam.
Çalıştırdım mı? Deneyeyim mi?
Ne? Bu arada şeyde bir sıkıntı var. Bak modların hiçbiri yok. Ha, modla ilgili bir şey ya. Hiç modlar değişmiyor şu an. Yo değişiyor. Yo değişmiyor. Kafa yedi.
Bir hata kodu modları donduruyormuş.
Hangi hata kodu?
Herhangi bir hata kodu olabilir. O anlama geliyor aynı zamanda. Bir hata kodu diyor.
Hata kodunu nereden göreceğiz?
Normalde ekranın pat diye çıkarması gerekiyor ya, çıkarmıyor.
Ne aptal bir şey ya. Kaç kilometre yolumuz kaldı kanka?
Altlardayız. Çok az kaldı.
Dur, dinlenelim biraz.
Gidelim ya.
Tamam o zaman hadi çıkalım.
Kod temizlenince modlar kullanılabiliyormuş.
Evet arkadaşlar, mecburi olarak bu halde yola çıktık. Ya saat çok kötü denk geldi. Yamaha servisi açık olsaydı arayıp bir hani soru sorabilecektik ama ki sorsak bile bence getirin bakalım diyeceklerdi. Ne bilirim diyeceklerdi. Bakalım, umarım bize de bir sıkıntı çıkarmaz da. Arıza ışığı verince bütün modlar iptal olmuş galiba. Öyle olunca şu an motor kara düzen motor oldu artık. Hiçbir kontrol sistemi, hiçbir şeye kalmadı. İyi, far yanıyor en azından. Yok ya vallahi bir sıkıntısız İzmir'e dönemiyoruz. Bu İzmir'de ne varsa İzmir'e her gidişimizde bir şeyler oluyor arkadaşlar. Neyse bakalım arkadaşlar, tekrardan kamerayı kapatacağım. Bakalım herhalde artık bundan sonraki yer Bundan sonraki durak inşallah İzmir olur. Haydi görüşürüz, bay bay. Sonunda Kemalpaşa gişelerine, İzmir gişelerine geldik. Kanka dikkat et, seni almasınlar. Geleyim mi?
Ben kaçak geçmişsin diyorlar.
Nereden kaçak geçmişim?
Nereden giriş yaptın?
Bursa'dan.
Önce sen.
Ben de mi geleyim? Bir alana ikinci bedava. Kart geçeyim ya. Teşekkür ederim, iyi akşamlar. Ben polislerin yanına gidiyorum. Açılmadı. Elle mi açacağız? Polisi bekliyorlar bence. Allah, anons ediliyoruz. Allah, ben bir şey yapmadım. <laughs> Senden mi açmayalım acaba? Arama var arkadaşlar. Çevirme yapacak mı, devam mı? Tamam gel, git geliyor. Çevirmede vallahi durduk. Kesinlikle bizi almadılar. Değişik bir muhabbet var ama arkadaşlar iyi bakalım, yarın bir servise götürelim motoru. Orada bir detaylıca baksınlar, bir makineye bağlasınlar. Neymiş ne değilmiş öğrenelim, düzeltelim sorunu. R6'yı zaten hep böyle motor arıza ışığıyla sürmüştük egzozdan dolayı. Bu da acaba egzozla ilgili olabilir mi diye düşünüyorum ama yani egzozluk bir durum yok. Normal bir şekilde giderken bir anda yaktı. Büyük ihtimalle saçma sapan bir muhabbetten yaktı. Bakalım artık dediğim gibi yarın tam anlamıyla öğreneceğiz. Bu arada saatimiz kaç? 9:24. Akşam ettik bir anda. Arkadaşlar Karşıyaka Çanakkale yönüne doğru gireceğiz ve zaten şu anda çoktan Bornova'ya bile girmiş olduk. Baksana abi İzmir'in güzelliğine, yol bomboş anasını satayım, bomboş. Arkadaşlar vallahi çok şükür kurtulduk. Az buçuk ıslandık, az buçuk motorumuzu bozduk ve bayağı bir de yorulduk. Finalde İzmir'e çok şükür ki geldik. Bakalım arkadaşlar, dediğim gibi şu arıza muhabbetini yarın hemen acilen bir motoru servise götürüp göstermem gerekiyor. Onun durum bilgilendirmesini artık bu videoda yapamayacağız. Ayrı olarak oraya giderken de yine videomuzu çekeriz. Bizim bu yolculuk maceramız arkadaşlar ortak olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.